Sivil toplum kuruluşları konusuyla ilgili afiş çalışması yapan beşinci sınıf öğrencileri aşağıdaki görseli hazırlamıştır. Görsele göre afiş çalışması bize verilen sivil toplum kuruluşlarından hangileri için yapılmış olabilir? Görseli incelediğimizde çevresel ve kültürel değerleri korumak amacıyla kurulmuş olan Çekül ve ülkemizde doğal varlıkların korunması, erozyonla mücadele, ağaçlandırma gibi konularda çalışmalar yapan Tema Vakfı için hazırlanmış olabilir. Fakat Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı Eğitim, LÖSEV'de çocuk sağlığı ile ilgili çalışmalar yaptığı için bununla ilgili bir afiş olmadığı söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Hangi renkteki balonda yazılı ifade toplumun temel ihtiyaçları arasında yer almaz? Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmesi için e, belli başlı ihtiyaçları vardır ki bu ihtiyaçlara temel ihtiyaçlar denir. Güvenlik, sağlık, eğitim, bunun dışında e, beslenme ve barınma temel ihtiyaçlar arasında gösterilebilirken turizm gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Verilen afiş aşağıdaki kuruluşlardan hangisinin çalışma alanı ile ilgilidir? Bir damla kan kurtarılan bir candır. Ee, bize verilen afiş Kızılay ile ilgilidir. Ee, Kızılay yurt içinde ve yurt dışında savaş, deprem, hastalık, yangın ve su baskını gibi durumlarda e, zarar görenlere ilaç, yiyecek, giyecek, çadır sağlayan e, kurumdur. E, bunun dışında kan bağışı yapılan e, bir kurum olarak da ön plana çıkmaktadır. E, Çekül ise çevre ve kültür, LÖSEV, lösemili çocuklarla ilgili e, eğitim ve sağlık, Yeşilay ise bağımlılıkla ilgili çalışmalar yürüten kurumlardır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda sendikalar, dernekler, odalar birliği ve vakıfların bulunduğu bir kavram haritası yansıtılmış. Verilen kavram haritasında soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır denmiş. Ee, bize verilen kavram haritasındaki açıklamalar sivil toplum kuruluşlarını yansıtmaktadır. Ee, sivil toplum kuruluşları kamu kurumlarından bağımsız, e, üyelerinin gönüllülük esasına göre çalıştığı, kar amacı gütmeyen, toplumun ihtiyaçları için çalışan kuruluşlardır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Sorumlulukları verilen kurum aşağıdakilerden hangisidir? Su varlığının korunması, toprağın korunması, doğal çevrenin koşullarının korunması. Bize sorumlulukları yansıtılan kurum Orman ve Su İşleri Bakanlığı'dır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdaki toplumsal ihtiyaç kurum eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Eğitim Milli Eğitim Bakanlığı, Barınma Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Güvenlik İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğu altındadır. Adalet ise Sağlık Bakanlığı'nın değil, Adalet Bakanlığı'nın sorumluluğundadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Görseldeki kurumların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Hastaneler, okullar ve polis karakolları yansıtılmış. Ee, bize verilen kurumların ortak özellikleri arasında vatanını seven nesiller yetiştirirler. Okulların görevidir. Güvenli bir toplum oluştururlar. Polis karakollarının görevidir. Halk sağlığını korurlar. Hastanelerin görevidir. Ortak özellik olarak belirtilemez. Fakat toplumun temel ihtiyaçlarını karşılarlar açıklaması ortak özellik olarak belirtilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.